Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Karakter çıkmazsa kendimi öttürüyor. <laughs> Crow, Amber, Amber, Gala, Amber. <laughs>
Sarga.
Dünyanın çok pahalı bir kıyafeti.
Ambar.
Gerçekten mi?
29 elmas aldım.
29 elması almış da.
30 elmas lan o.
Aslında çok pahalı.
Hadi lan aç ya aday halini.
Arkadaşlar başla.
Yaşlandım.
Let's go.
Çok ya.
Arkadaşlar 50 abonede çekiliş var.
Öyle bir şey yok. Uğraş belli olmaz. Aslanım.
Aslan parçası karakter çıkarsa size çekiliş
Beni koru Yakup, gel buraya. Gel beni koru. Ben şeye gidiyorum.
Çekiliş var arkadaşlar. 50 abonede.
Burada durayım da. Ayağında mıyım?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Senin yandığından daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalan Ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Artı hep anlattım biliyor musun? Dedim ki dili yok bunun. Kimsesi kimi yok onun, neşesi düşü yok şunun. Dedi ki düşür omzunu ne şiiri ne şarkısı. Yok işte bir şey oldu. Öyle değil işte olmalı bir çözümü. Biz onca gece uykumuzu yok yere mi böldük? Acılarını çekip gözlerini silmiş insanları düşün. Paramparça düşün.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Mevcut düzen dahilinde ne aşkı. Avunduğun her şey sahte yok aslın. Geriye ne kalmış? Düşlediğim bir yaşam ve utandığım korkular var. Gönlümü vermişken hem de anlıyorken bir uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsak ayağımı artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanıma. Sofra düşün mahalle yan tam ortasında. Güneşler büyütür üstümüzde, sonra kalır burjuva düşlerin yalanlardan arda. İyi söz yazarlarının ne kadar hükmü kaldı. Ben sana bu çiçeklerime yalnızlıkların yanında uzandım ve gökyüzü çok yıldızlı.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var. İnan, yanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık.
Hadi oynayalım. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu oyunu istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bu oyun en iyi oyunu. PUBG'den de iyi. Ama her istediğiniz gibi oyunu oynayın. Bu ne?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığımı. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana
Call of Duty'ydi arkadaş. Ya 2 saat bu oyunu
Oha, bir de bundan <laughs> canlı yayın açsam.
Aç bakayım, 2 saatten
Aç. <laughs> O yüzden sakın açma.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Yayın nedir? Hayır nedir? Osuruktan teyyare. Yayın nedir? Mayın nedir? Osuruktan teyyaredir.
Aldım ben, adamlara nasıl bağıracağım? Kabur aç. Lan oğlum ben yanlış şeye basmışım.
Bildiğin
Şu muydu ya?
Tontos tontos yandı yandı. Sen de omlet.
Omlette canlı yayındayız.
Lan bizi görüyorlarsa.
Yok lan görmüyor.
Nasıl gözüküyoruz biz?
Gözükmeyeceğim.
Gözükürüm.
Kameraya dokunursan gözükür. <laughs> Helal.
İlan satan. Ana.
Hile değil ha.
Hile.
Uzak olmaz yani. Bak bakayım uzak.
Gir o zaman şeyine. Şunu seç.
Arkadaşlar.
Oğlum kalan video yapıyor. Heh, benim kıyafet. Bak sana bana hesapları göstereceğim.
Ne?
Sana söyledim ya.
He.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın alkışlara kandık.
Öyle mi bana oluyor?
Bak bak. 75 seviye.
Bir hayalim gözlerinde
Oynadığı oyunlara bak. Ban.
beklenen yarınlardan artık. Mevcut düzen dahilinde ne aşkı. Avunduğun her şey sahte
Bak orada ban gözüküyor. 75 seviyede evet, bronz oyuncu olur mu? Olmaz.
Arkadaş ekleme yerine gir. Gir. Ben ekle. Hepsi büyük. Hepsi büyük. Efekan Şahan. Şehene. La boşluk yok aralarda.
Lan oğlum gene boşluk.
Şehene oldu.
Şey oluyor mu lan bu? Dur lan.
Ne oldu?
İki seviye.
Lan. Lan git. Lan gitmiyor.
Wow.
Lan yedik. 200 tane şey.
Ben durduruyorum çalışmıyorum.
Lan git.
Zaten.
Anladık anladık işte anladık. Zıkkımın tipi. Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynuyordum.
Buz diyarı.
Hesabım da ban yedi. O yüzden
Öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık.
O kim? Ölmedi. Ona başına atma ha işte.
Vallahi kabul etmiyorum.
O hilesin diye kabul etmiyormuş. Ben ona dediydim.
Ben hileyim.
Hani hile kullanıyorduk ya bayılma.
Lan yeter.
Lan oğlum.
Sen yoksun.
Ne? Yok mu? Ay mal gibi oynuyor. Çok güzel dedik. O kadar işte.